Merhaba çocuklar. Yeni bir haftadan müthiş bir masalla tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve Ege'nin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Yaşlı At. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. At yaşlanmış, yıllar boyunca efendisine hizmet etmiş. Etmesine de ama artık işe yaramadığı için efendisi gözünün yaşına bakmadan atı kapı dışarı atmış. Benden çalışmayana ekmek yok. Başının çaresine bak, umurumda değil. Yaşayabilirsen yaşa. Seni bir şartla beslerim. Bana bir aslan getir. Yoksa gözüme görünme. At bu vefasızlığı çok üzülmüş. Artık hayatını tek başına vahşi ormanda sürdürebilecek kadar genç de değilmiş. Bu nedenle ormana gitmeyi hiç olmazsa huzur içinde ölebileceği bir köşe arıyormuş. Ve karar vermiş. Ormanda bir yandan ağlayıp bir yandan da gönlüne göre bir yer ararken karşısına tilki çıkmış. Aa, niye ağlıyorsun at dostum? Niye ağlıyorsun? Ah, ben ağlamayayım da kim ağlasın? <laughs> Diye içini çekmiş at ve olup biteni tilkiye teker teker anlatmış. Tilki, sen işi bana bırak, tamam mı? Yapacağın tek şey şu ağacın dibinde yatıp ölü numarası yapmak. At yere yatmış. Tilki de aslana gitmiş. Aman sevgili dostum. Var ya, kısmet ayağımıza geldi ya. Bir düşünsene. Ağacın altında bir at ölmüş. Kocaman da butları var. Afiyetle yeriz he. Of. Hem bize de bir hafta yeter bu, değil mi ya? İster misin böyle bir şey? İstemez misin yoksa? İstemez olur muyum be? <laughs> Şaka mısın sen ya? Demiş aslan ağzı sulandırarak. Ağacın dibinde atı görünce hemen parçalamak istemiş ama tilki şöyle demiş. Ya bence seni mağaraya götürelim. Orada yeriz ya. Ormanın ortasında yemeye başlarsak bir sürü rakip çıkar bize. Haklısın, doğru söylüyorsun yani. Nasıl düşünemedim ben? Ama nasıl götüreceğiz? Tilki kardeş.
Heh, bak aklıma bir şey geldi. Atı senin kuyruğuna sıkıca bağlarım, tamam mı? Sen ardından çekersin, zaten çok güçlüsün değil mi? Evet evet dedi. Tamam tilki kardeş demiş ve devam etmişler. Sonra da atın kulağına fısıldamış. Haydi dostum, bundan sonrası senin işin. Hadi bakalım. At da ayağı fırladığı gibi dört nala koşmaya başlamış. Tabii aslanı da arkasından sürükleyerek o hızla aslanı efendisinin bahçesine kadar çekmiş. İhtiyar atın koca aslanı getirdiğini gören sahibi yaptıklarına utanmış. Ne yaptım ben demiş. Çünkü at bu sınavı başarıyla geçmişti. <laughs> Ve yaptığı hatanın farkına varan aslan kuyruğunu sıkıştırıp ormana geri dönmüş. Efendisi de sevgili atına ölünceye kadar doya doya güzelce bakmış. Evet çocuklar, kıssadan hisse. Siz size yapılan iyilikleri hiçbir zaman unutmayın, tamam mı? Evet çocuklar, bu masalımızın da sonuna geldik. Ama siz masallarımın devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın.